Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'ta futbolcu olarak en büyük faydaları şunlardı. Birinci 100. Yıl Şampiyonluğu, 2002-2003 sezonu. Beşiktaş'ın 100. kuruluş yılında şampiyon olması gerekiyordu. Bu tarihi bir hedefti. Sergen o sezon kritik golleri ve oyun zekasıyla takımın en önemli oyuncularından biriydi. Özellikle Galatasaray'a 1-0 kazandıran son dakika golü şampiyonluğun kırılma anlarından biri oldu. İkinci büyük maçlarda sorumluluk alması. Fenerbahçe, Galatasaray gibi derbilerde sahneye çıkıp takımı sırtladı. Kritik anlarda attığı goller ve paslarıyla Beşiktaş'ın büyük maç oyuncusu olduğunu gösterdi. Teknik yeteneği ile takıma katkısı. Oyun görüşü, pas becerisi ve frikikleriyle takıma hücumda büyük çeşitlilik kattı. Beşiktaş'ın hücum gücünü üst seviyeye çıkardı, taraftara zevkli futbol izlettirdi. Dördüncü taraftar ile bağ kurması. Beşiktaşlı taraftarlar onu içimizden biri olarak gördü. Bu aidiyet duygusu sahada gösterdiği hırsla birleşince takıma moral kaynağı oldu. Yani özetle Sergen Yalçın 100. Yıl şampiyonluğu başta olmak üzere kritik golleri, büyük maç performansları ve futbol zekasıyla Beşiktaş'ın tarihine damga vurdu.